Bruh. Bruh.
Oh my God! Wow!
Evet, az önce olanlar gerçekten doğru. Yani açıkçası Kitsune çıktı ve yedim. Az önce gördüğünüz gibi. Şimdi Kitsune Tanıtım.
Bruh.
Kitsune'nin ilk özelliği, yani Z özelliği böyle. Şimdi onlar yeniden vurmuyormuş. X özelliği böyle dönerli bir şey artık. C özelliği ve F özelliği ve tıklaması. Tıklaması da kendisine özel çok güzel bir şey. Şimdi dönüşümü açmak için söyleyemedim. Dönüşümü açmak için bu rengarenk olup 3 tails olması gerekiyor. Yani 3 tane kuyruk olması gerekiyor bende olduğu gibi. Şimdi rengarenk ve bastım.
Bruh.
Her neyse, tamam. Şimdi tıklaması yine aynı. Z özelliği bu sefer değişiyor. C özelliği kocaman. Bayağı güzel. Z, X özelliği biraz, evet, çıktım. Şimdi C özelliğini de gösterdik. F. F özelliği boom. Ben daha iyi bir şey bekledim ama Kitsune'de böyle bir şey ve bunu söylemezsem de olmaz. Bu yere insanlar binebiliyor, yani arkadaşlarınız veya şey olanlar mesela, ne diyeyim, ailesi de olanlar mesela, yani bu varsa siz de bunu açtığınızda bu kırmızı yerine gidip mesela şey gözükürse, gidip yeşil gözükürse işte onlar böyle zıplayarak ne sizin üstünüze binebiliyor Kitsune dönüşümünde. Ve arkadaşlar ben bir karar verdim, çekiliş kararı. Yani şimdi bu videoya siz abi ben sana aboneyim, yani mesela ben bu videoya yorum olarak ben yazın. Çünkü 20 Robux'luk bir şey yapacağım, sürpriz. Mesela bana abone olan kişilere yazacağım çarka ve ben de böyle çevireyim.
Oh my God! Wow!
Evet, bu şekilde bu çarklara sizin adınızı yazacağım ve kim çıkarsa ona 20 Robux vereceğim. Bu 0 Robux'u boş verin. Ve bay bay, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ve son olarak da soru cevap videosu sanırım bugün veya yakında gelecek. Bay bay.